Oktay Bey, nasılsınız?
İyi akşamlar çocuklar, nasılsınız?
Nasıl gidiyor? Teşekkür ederiz. Siz nasılsınız efendim?
İyiyim, sağ olun.
Program nasıl gidiyor Milyoner?
Gayet iyi gidiyor.
Peki efendim, Milyoner dışında başka bir çalışmalarınız var mı? Yeni yılda neler olacak?
Var bir şeyler var ama bu sezona yetişmez büyük ihtimalle. Eylül'e bir şeyler düşünüyoruz ama bu sezon içerisinde yapıp önümüzdeki sezon yayınlanmasını düşündüğümüz bir takım dijital projeler var. Belki bir sinema filmi gibi bir şeyler düşünüyoruz.
Evet.
Daha netleşmedi ama uğraşıyoruz.
Peki Oktay Bey, son dönemlerde biliyorsunuz tiyatroda bayağı yükselişe geçti. Sizin var mı böyle bir çalışmanız olacak mı?
Evet. Yani böyle bir 5-10 senede bir tekrar o tarafımız böyle bir tekrar harekete geçiyor. Tiyatrocu tarafımız. Düşünmüyordu değilim ama vakit çocuklar işte. Vakit problemi çok önemli. Yani o işi planlamak lazım. Çünkü tiyatro için bir prova süresi gerekiyor. Ondan sonra oyun çıktıktan sonra onun turneleri var, matineleri var, suareleri var. Gün içerisinde, hafta içerisinde kaç tane oynanacağına karar vermek var. Bayağı bir iş. O yüzden iyi planlama yapmak lazım.
Evet efendim, uzun zamandır da Milyoner projesindesiniz. Yeni nesilde dizilerden takip ettiğiniz oyunculardan, gençlerden var mı?
Çok vardı. Şimdi ne bileyim hepsini saydırmayın.
Peki efendim, son
Gençler iyiler ama seviyorum hepsini. Ben güzel güzel işler çıkarıyorlar, seviyorum.